Akademik Diyaloglara hoş geldiniz. Acaba tırışkadan bir iş yapıyor olabilir misiniz? Ünlü ekonomist Keynes bin dokuz yüz otuz yılında iki binli yıllara gelindiğinde teknolojinin ilerlemesi sayesinde insanların bolca serbest zamanı olacağını ve haftada sadece on beş saat civarı çalışacaklarını iddia etmişti. Antropolog David Graeber'a göre Keynes teknolojik olarak haklıydı fakat sosyolojik olarak yanılmıştı. Çünkü insanlık pek de anlam ifade etmeyen ve tırışkadan denilebilecek yeni bir takım işler icat ederek teknolojinin gelişmesine rağmen uzun saatler çalışmaya devam ediyor ve yapılan işlerin bir kısmı sırf bazılarımızı meşgul etmek için uydurulmuş anlamsız ya da gereksiz iş gruplarından kaynaklanıyor. Aslında etkinliğin ve verimliliğin çok önemli olduğu kapitalist düşünceye göre anlamsız ya da zırva tabirinden işlerin varlığı büyük bir tezat yaratıyor. Çünkü kağıt üzerinde haftada kırk beş elli saat çalışıyor gibi görünürken aslında toplamda on beş saatlik iş üreten kağıt dürücüler sosyal medyada veya motivasyon seminerlerinde geçirdikleri zamanı şirketlere fatura ediyorken verimlilikten söz etmek biraz çelişkili. Bir mesleğin sağladığı toplumsal faydanın veya değerin nesnel bir ölçüsünü koymak çok zor. Bu açıdan bizzat benim mesleğim olan akademisyenlik işinin veya bu işin bazı kısımlarının topluma ne gibi bir değer kattığı dahi sorgulanabilir. Özellikle gözle görülür faydalar sunan bazı bir takım mesleklere kıyasla. Günün ve haftanın her saati gerçekten anlam üretecek biçimde çalışıp çalışmadığımı denetlemek için başıma bir denetçi tayin edilecek olsa, ki bürokrasilerde bu sıklıkla yapılır, belki ben her an değerli işler yapıyor olurum. Fakat bu defa o kişinin yapacağı işin tırışkadan olacağı kesindir. Fakat yaptığımız işi kendimiz anlamlı görmüyorsak ve bir değer ürettiğimize inanmıyorsak işte o zaman tırışkadan bir iş yapıyor olabiliriz. Mesleğimizle ilgili böylesi bir itiraf özellikle kamusal alanda, yani herkesin içinde elbette zor olacaktır. Siyaset bilimci Francis Fukuyama'nın Tarihin Sonu ve Son İnsan kitabında işlediği thymos kavramına göre başkaları tarafından tanınma, bilinme, saygı görme ve kimliklenme ihtiyacı ile yaşayan türleriz. Bu ihtiyacın önemli bir parçası da statümüz ve mesleğimiz. Zaten yeni tanıştığımız birine ilk sorduğumuz şeyin önce memleketi sonra da ne iş yaptığı olması bu açıdan şaşırtıcı değil. Thymos ile bağlantılı olan baskın bir ihtiyaç da aslında isothymia, yani diğer insanlarla eşit tutulma arayışı ki bu arayış bugün insanlığın büyük kısmının içinde yaşadığı demokratik sistemlerin de kökenini oluşturuyor. Bazılarımızın kapıldığı megalothymia, yani diğer insanlardan üstün olma ve üstün görülme arayışıysa eski toplumlarda mesela aristokratların sahip olduğu imtiyazlı hali anlatıyor ve bugün mümkünse olmaması gereken bir duruma işaret ediyor. İşin anlamı konusuna geri dönecek olursak aslında bir işin zırva olup olmadığını o işin olmadığı bir dünya hayal ederek çıkarsayabiliriz. Mesela hemşirelerin ve doktorların, tamircilerin ve çöpçülerin olmadığı bir dünyada yaşamak muhtemelen istemeyiz. Fakat etrafımızdaki her meslek ya da bir mesleğin kapsamındaki her iş için bu matematik çalışmayacaktır. Yani bazı işler bugün yok olsa dünyadan pek de bir şey eksilmeyecektir.
Eğer insanlara ne iş yaptığımızı anlatırken mütevazi gibi görünmemize sebep olan bir utanç duyuyorsak, bu konuda pek konuşmak istemiyor ve konu kapansın istiyorsak içten içe yaptığımız işin anlamlı olmadığını biliyor da olabiliriz. Başkalarının daha önemli görünmesine sebep olan işler, Graeber'ın sözleriyle yönetici derebeylerine hizmet eden, onların adeta serfliğinin yapıldığı işler tırışka işler olarak düşünülebilir. Bu kategoriye dahil edilebilecek meslek ya da işler arasında özel şoförlük, asistanlık, muhasebecilik, kurumsal şirket avukatlığı veya hukuk danışmanlığı, lobicilik, pazarlama satış faaliyetleri, halkla ilişkiler uzmanlığı, idarecilik sayılabilir. Bürokratik süreçlere hizmet eden kırtasiyecilik türünden işleri de zırva kategorisine sokabiliriz. Tırışka iş kimsenin yapmak istemeyeceği ve çalışana kötü davranılan iş demek değil. Aksine tırışka işler genellikle oldukça yüksek statülü ve maaşlı işler olarak karşımıza çıkıyor. Bu işleri yapanlar yaptıkları işin anlamlı olduğuna inanmadığı için hayal kırıklığı ve öfke duyuyorlar ve gerçekten anlamlı işler yapanlardan nefret etme noktasına kadar gelebiliyorlar. Bunun sonucu olaraksa tırışka işler yapılan yerlerde yüksek maaşlar alınmasına rağmen devamlı ve asla hayati olmayan bir gerginlik atmosferi, anlamsız çekişmeler ve kaygılar, yetişmeyen işlerden doğan telaş havası, rekabet ve saygısız tavırlar ortaya çıkıyor. Özellikle hizmet sektöründe yer alan tırışka işlerin yıllar içinde şişmesini ihtiyaç veya talep ile açıklayamıyoruz. Bu işlerin zenginler ve güçlüler tarafından üretilmiş olması, onların değer algıları ile şekillenen toplumlarımızda bu mesleklerin yapılmaya değer ve saygın işler olarak görülmesi oldukça muhtemel. Bu işlerin anlamlı olmaması bu işlerde hiçbir şey yapılmadığı anlamına da gelmiyor. Bu türetilmiş işlerin yukarıdaki birilerinin daha önemli görünmesine sebep olmaktan başka işe yaramadıkları anlamına geliyor. Üstelik yeterince gelişmiş bir teknoloji kolaylıkla bu işleri ikame edebiliyor. Üretimle ilgili optimizasyon önerileriniz kağıt tüketmekten başka bir işe yaramıyorsa, yazdığınız makaleleri veya kitap bölümlerini kimse okumuyorsa, bütün günü bir kapıdan giren çıkanı gözetleyerek geçiriyorsanız, kimsenin aramadığı bir şirketin telefonunun çalmasını bekleyen bir resepsiyonistseniz, LinkedIn profiliniz aşırı uzun olmasına rağmen sadece başka birilerini veya bir şirketi olduğundan daha iyi göstermeye çalışarak yıllar geçirdiğinizi kanıtlıyorsa, denetlenmeye ihtiyacı olmayan insanları denetlemek üzere açılmış bir kadrodaki havalı ünvana sahip bir yöneticiyseniz, kimsenin okumadığı kurumsal aylık bültenleri veya raporları hazırlayan bir veri uzmanı veya istatistikçiyseniz, mesleğinize dair anlam yitimi ve yabancılaşma riskiniz olabilir. Dünyada cehennemin tanımı tam da böylesi bir iş yaparken onu kaybetmekten ölesiye korkmakta olabilir.